Ee, normalde bu benim e, yurt dışında MindHack Summit'te yaptığım bir sunumdu. E, dil modellerinin geleceği üzerine. E, öncelikle e, bugün neler hakkında konuşacağız? Dil modelleri aslında neler? Bu kadar dil modeli diyoruz ama ne alaka? E, bilgisayarlar gerçekten bizi anlıyorlar mı? E, bilgisayarlar e, anlarken ve konuşurken neler yapabiliyor ya da yapamıyor? E, dil modellerinin problemleri, işte yapay zekanın demokratizasyonu gibi konular hakkında konuşacağız. Bugün böyle biraz workshop gibi de olacak. O yüzden yani böyle N L P alanında merak ettiğiniz bir şeyler varsa e, bugün ona birazcık böyle konsept olarak giriş de yapacağım. Kod yazmayacağım ama. Ardından da e, bir Q and A yapacağız. E, peki dil modelleri neler? E, tanım olarak görmedikleri bir metne olasılık atayan yapay zeka modelleri gibi tanımlanabilir ama yani bu çok şey gibi, ne derler, bu çok böyle altı boş bir tanım gibi. Ee, siz mesela bir tane cümle veriyorsunuz, sonunu tamamlamıyorsunuz. Ee, mesela işte Merve Ata, e, ardından ne gelebilir? İşte bak gelebilir, bin gelebilir. Bunların hepsinin bir olasılığını veriyor dil modelleri bize. Yani işte yüzde seksen olasılıkla bundan sonra bak gelir. İşte yüzde yirmi olasılıkla bundan sonra bin kelimesi gelir gibi. Aslında temel olarak böyle çalışıyorlar. Peki bilgisayarlar bizi gerçekten anlıyorlar mı? Şöyle, e, bilgisayarlara biz verileri verirken belli temsiliyetler var. İşte mesela graflar var, e, vektörler var. E, bunların en temeli e, co-occurrence matrix dediğimiz bu ekranda görüyor olduğunuz temsiliyete dayanan bir şey. Kelimelerin birbiri, hani kelimelerin kaç kez birbiriyle geçtiğine dayanarak e, buna göre işte bir kelimeyle başka bir kelime yan yana bulunabilir mi gibi bir olasılıklar atıyor bu matris üzerinden. Bu matris üzerinden aynı şekilde vektörler çıkarıyor. E, o yüzden bizim dil modellerinin en temeli aslında co-occurrence matrix. E, mesela burada çok basit bir soru cevap sistemi kurabilirsiniz. Mesela burada I M D B verisi olsun diyelim. Ee, işte bu tarafta filmler var. Üst tarafta da bu filmlerin türleri, yönetmenleri falan var. İşte bir tane önünüze çoktan seçmeli bir soru geldi. Ee, bu çoktan seçmeli soruda şunu soruyor. İşte mesela e, Interstellar'ın yönetmeni kim? Ardından altta şıklar var. İşte Christopher Nolan var, Darren Aronofsky var, işte Eee, Stanley Kubrick var. Böyle böyle şıklar var. Bu şıklarla Interstellar kelimesinin kaç kez birlikte geçtiğine şey yaparak, eee, kaç kez birlikte geçtiğine bakarak aslında sorunuzu cevaplayabilirsiniz. Eee, burada mesela işte Christopher Nolan kelimesi çok geçtiği için çok basit şekilde Christopher Nolan bu filmin yönetmenidir diye bir cevap verebilirsiniz. En basit dil modeli bu aslında. Eee, ben mesela işte, eee, internette yani bir soru aradığım zaman da bunu kullanıyorum bu arada. Yani iki kelimeyi yan yana getirip işte acaba gerçekten böyle bir şey var mı diye bakıyorum. Eee, bunların, yani bu co-occurrence matrix'ten çıkan en basit, eee, gösterim GloVe. Bu Stanford Üniversitesi'nin çıkardığı bir dil modeli. Eee, bunlar kelime vektörleri basit şekilde. Eee, bu kelime vektörlerinin aralarında da ilişkiler var. Mesela işte kadın erkek, işte kral kraliçe gibi en basit örnek. Emm, başka mesela burada üçüncü resimde, eee, posta kodlarıyla şeyleri, şehirleri görebilirsiniz. Emm, işte comparative superlative gibi, eee, ilişkileri bir şekilde, eee, alabilen kelime vektörleri oluşturuyor GloVe bize. Biz bunu sonradan sinir ağımızda kullanabiliyoruz. Bunu kullanmanın, ya bu tarz şeyleri kullanmanın avantajlarından birazdan bahsedeceğim. Ama basit şekilde yaptığı şey şu, e, iki kelimenin birbiriyle, e, bir, birbiriyle aynı yerde bulunma olasılığının, e, logaritmik olasılığı bu iki vektörün, kelime vektörünün, yani burada ne mesela işte dok-, e, doksan altı bin sekiz yüz on yedi ile Honolulu mesela, bunların ikisi vektör. Mesela bunların dot product'ına eşit. Bu ilişkiyle kurulmuş olan bir sistem. E, bunun daha, e, çok boyutlusu, e, embedding olarak geçiyor. Mesela, e, bunun gibi bir tane word to vec diye bir sistem var. Word to vec daha farklı çalışıyor. Word to vec'in içerisinde, yani bu GloVe çok basit bir aritmetik işlem ama word to vec böyle, e, içerisinde yapay sinir ağı mod-, bulunan bir dil modeli. E, sizin bir tane metniniz var diyelim. Bu metinden sizin, e, kelimelerinizin kaç kez bir arada geçtiğine dair bir göz-, e, vektör gösterimi oluşturarak böyle kelimelerin arasındaki ilişkilere bakıyor. E, burada mesela ben orman kelimesini arattım. Bu bu arada TensorFlow Embedding, e, Project'tir ve bu benim TensorFlow'un en sevdiğim projelerinden bir tanesi. Bunu sürekli <laughs> böyle, e, konuştuğum her yerde söylüyorum çünkü gerçekten çok hoşuma gidiyor. İçerisine bir tane korpus koyuyorsunuz ya da işte burada korpuslar var hazır, onları seçiyorsunuz. Oradan size embeddingleri çıkarıyor.
Ee, mesela burada e, orman kelimesini arattım. İşte en yakın kelimeler vegetation, crops, lakes, e, trees vesaire. E, sağ tarafta şeyleri görebilirsiniz. Kaç tane e, komşusunu bulmak istiyorsanız görebilirsiniz. Bir de bunlar kosinüs benzerliği mi, Euclidean benzerlik mi? Bundan daha önceki sunumlarda bahsetmiştim. Hangi benzerliği kullanacaksınız buna bakabilirsiniz. Ee, sağ tarafta da hangi korpusu kullanacaksanız onu seçebiliyorsunuz. Aynı şekilde mesela kraliçe kelimesini yazdığınız zaman Elizabeth kelimesi onunla en çok geçen e, şey, ne derler? Hani geçme olasılığı en çok bulunan kelimelerden biri Elizabeth, sonra Anne, sonra King gibi. Ee, aynı şekilde çok sevdiğim başka bir proje olarak burada şey yapamıyorum. Bunu gizleyebilir miyim? Hayır. Sunumumu şey yaptım. Bir saniye. Ee, şu an sunumum gözüküyordur umarım. Burada ya yazıyor ama şey yapamıyorum. StreamYard'ın şeyini kapatamıyorum. What Lies diye bir proje Razan'ın çıkardığı. Bunlara bakarak kelime vektörleri hakkında biraz daha fikir sahibi olabilirsiniz. Ee, ve bunlar böyle şu an iki boyutta indirgenmiş şekilde, P, yani Principal Component Analysis'le indirgenmiş şekilde gözüküyor. Ama aslında bu word to vec'in ve işte diğer dil modellerinin embeddingleri çok fazla boyuttalar. Sadece biz bunları bir şekilde indirgiyoruz. Ee, peki biz ne kullanıyorduk normalde? Bu az önce bahsettiğim word to vec R N N diye bir teknoloji kullanıyor. Bunlar Recurrent Neural Network'ler, yani yinelemeli sinir ağı. Biz bütün sekans verilerini e, tahminleme modellerine koyarken yinelemeli sinir ağı kullanıyoruz. Bu ne olabilir? Mesela zaman serisi olabilir. İşte e, genetik veri olabilir. E, ses verisi mesela ya da video verisi. Bunların hepsi aslında böyle temporal dediğimiz zam, böyle şey, zamanla böyle bir sırası olan verilerdir. Biz bunları recurrent neural network'lerle işliyoruz. Ama dil modellerinde artık kullanmıyoruz recurrent neural network'leri. Bunun nedenini de açıklayacağım. Burayı çok basit açıklayacaksam şunu söyleyeyim. Kelimeleri alıyoruz. Ardından kelimeleri token dediğimiz e, şeyler haline getiriyoruz. Böyle bir e, representation haline getiriyoruz. Bunları tokenize ediyoruz. Buradaki X T bir, X T vesaire bunların hepsi birer token. Bunlar kelime vektörleri de olabilir bu arada eğer embedding kullanıyorsanız. Sonra bunları R N N, R N N e, hücrelerine sokuyoruz. E, ama bunun böyle çok fazla şeyi var, e, dezavantajı var.
Ne gibi dezavantajları var? Mesela, eee, birinci mesela bir cümle var elinizde beş kelimelik. Üçüncü kelime, eee, birinci kelimeden ve ikinci kelimeden faydalanıyor ama dördüncü ve beşinci kelimeden faydalanmıyor bir tahminde bulunurken artık ne görevi yapacaksanız. Emm, bu yüzden bidirectional R N N kullanıyorduk. Bunu da kullanmıyoruz ama bunu basitçe açıklayayım. Burada üçüncü kelime cümledeki bütün kelimelerden faydalanabiliyor. Yani işte baştan sona ve sondan başa gibi düşünebilirsiniz. Ama bunlar, e, dependency dediğimiz gösterimleri çok iyi alamıyor. Dependency ne? Mesela işte, e, the brown fox is quick and he is jumping over the lazy dog cümlesinde, e, fox kelimesinin bir sıfatı the brown'dır. Yani işte kahverengi tilki. E, mesela bu ilişkiyi yakalamak zorundasınız. Mesela burada he kelimesi var. E, buradaki he acaba köpek mi? Cümlenin sonundaki köpek mi? Yoksa tilkinin kendisi mi? Bu tarz ilişkileri yakalamanız gerekiyor. E, bu yüzden bu şeyler ne derler? E, R N N'ler bu, bu tarz görevlerde yeterince iyi değil. E, o yüzden biz Transformer mimarisini kullanıyoruz. E, Transformer mimarisi iki bin on yedi çıkışı diye hatırlıyorum. Şöyle iki ayrı şeyden oluşuyor, iki ayrı komponentten oluşuyor. Bir encoder kısmı var, bir de decoder kısmı var. Encoder kısmında şeyler var, böyle dense neural network'ler var. Böyle sıkı sıkıya bağlı diye çevirmek istemiyorum ama yani sinir ağları var. Onun üstünde attention dediğimiz layer'lar var. Bu attention layer'ları kelimelerin aralarındaki ilişkileri çok iyi kapsayabilen layer'lar. Encoder kısmı, e, kelimeyi, cüm-, aldığınız cümleyi böyle, e, decoder'ın anlayıp, e, göreve uygun şekilde açabileceği şekilde böyle bir, e, temsile büründürüyor, sıkıştırıyor. E, decoder kısmı da sizin göreviniz neyse bunu oluşturuyor. Yani mesela, e, sizin bir tane işte böyle İngilizceden Almanca'ya çeviri yapacaksınız diyelim. E, bu çeviride işte önce şey yapıyorsunuz, önce encoder kısmını alıp böyle, e, yani encoder kısmı önce iyi bir temsile çeviriyor. Sonra decoder kısmı burada çevirmeyi yapıyor. Böyle açıklayabilirim. E, son olarak da transfer learning çok önemli bir konsept bizim bu, e, şeylerde, dil modellerinde. Transfer learning şu, böyle sizin için biri kocaman bir, e, korpusu ya da kocaman bir, e, görsel veriyi alıp eğitiyor, modele koyuyor ve bu model kocaman.
Eee, bu modelin ilk kısımlarında, eee, temsiller daha genel. Yani mesela siz bir tane araba tanıyan model yapıyorsunuz diyelim. İlk katmanlarda şeyler daha iyi. Eee, mesela işte çizgiler, kenarlar, köşeler, işte yuvarlaklar falan, eee, bunları daha iyi tanıyor. Sonra işte şeyde son layer'larda da, eee, arabaları tanımaya başlıyor. Siz bu ilk layer'lardaki genel gösterimleri tanıyan kısımları alıyorsunuz. Sonra siz işte mesela kamyon tanıyacaksınız diyelim. Sonuna işte kamyon tanıyan bir tane şey ekliyorsunuz, layer ekliyorsunuz. Ardından modeli tekrar eğitiyorsunuz. Bu sizin, eee, şeyinizi, ne der, biz buna fine tuning diyoruz ve bu sizin, eee, sizi çok büyük bir zahmetten kurtarıyor. Bu dil modellerinde de bu şekilde. İlk layer'lar sintaksı ve işte grameri falan filan tanıyor. Sonraki layer'lar daha spesifik. Peki dil modelleri neler? BERT var, çok bilinen Google'ın. T, T beş var, işte yine Google'ın. E, G P T üç en çok bilinenleri şu sıra OpenAI tarafından çıkarıldı. Ernie ve Elmo var ama bunun dışında da var başka dil modelleri. Ben şu an sadece çok küçük bir kısmını koydum. E, bu dil modellerini alıyorsunuz. Mesela BERT'ü alıyorsunuz. E, BERT'ün ucuna hangi, yani BERT'te bu şekilde değil ama yani şöyle söyleyeyim. Mesela BERT'ü, e, şey için eğitmek istiyorsanız, e, soru cevaplama sistemi olacak şekilde eğitmek istiyorsanız bu kocaman BERT'ü alıyorsunuz. Ondan sonra işte son katmanlarını değiştiriyorsunuz ve içerisine böyle şey koyuyorsunuz. E, soru cevaplama veri seti koyuyorsunuz. Böylece, e, sizi çok büyük bir zahmetten kurtarmış oluyor. Yani baştan Türkçe ya da İngilizce öğretmek yerine sadece sizin kendi görevinizi oluşturacak şekilde eğitiyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Peki şu an ne yapabiliyorlar? İşte, e, bizim dilimizi taklit edebiliyorlar, paraphrasing yapabiliyorlar. Yani farklı bir şekilde söyleyebiliyorlar bir şeyleri. E, metin generate edebiliyorlar. İşte insan gibi yapabiliyorlar bunu da zaten. E, işte bir tane metin verdiğiniz zaman bu metinden soru cevaplayabiliyorlar, özetleyebiliyorlar, çeviri yapabiliyorlar. Chatbot'ta kullandığımız Entity ve Intent Recognition diye bir task var, onu yapabiliyorlar. Ama bu sizi yanıltmasın. Yani bu bizi bilgisayarların anlayabildiği anlamına gelmiyor. Ee, sadece biz onları böyle bir yontuyoruz gibi düşünebilirsiniz. Peki ne yapamıyorlar? Ee, kreatif olamıyorlar. Kendilerini düzenli eğitemiyorlar. Mesela, e, bu çok popüler olan G P T üç, e, bir otoregresif, e, model. Yaptığı tek şey şu: siz bir cümle verdiğiniz zaman o cümlenin sonunu tamamlıyor. Ama yan etki olarak işte, e, kendi verisi içerisinde böyle Stack Overflow, Reddit gibi şeyler olduğu için kod da yazabiliyormuş gibi gözüküyor ya da S Q L de yazabiliyormuş gibi gözüküyor. Ama Eylül iki bin on dokuzda eğitildi ve kendisine Covid nedir diye sorarsanız cevap veremeyecektir. Çünkü E, verisinin içerisinde bu yok. Aynı şekilde size e, sıfırdan bir şey üretemezler. Yani biz de yaratıcılığı sorguluyoruz, insanlar olarak nasıl yaratıcı olabiliyoruz diye. Ama sıfırdan böyle hiç görülmemiş bir şey üretemez size. Ee, bunun dışında common sense reasoning dediğimiz bir alan var ve logic var. Bunu yapamaz. Yani mesela şöyle, e, Gary Marcus'un blogunda görmüştüm ve işte benim de böyle e, G P T üçü kullanabilmiş başka insanlara sormuştum. E, mesela işte kapıdan geçecekse kapıyı açmıyor. Kapıyı e, kaldırmaya çalışıyor. Yani kapıyı oradan çıkarmaya falan çalışıyor. Sadece bunu çok güzel insanların e, şeyinden dolayı, işte insanların e, dilini çok iyi taklit edebildiği için böyle sanki bilgisayarlar işimizi elimizden alacak gibi bir vibe var. Ama bu yanlış. E, bilgisayarlar bizi hala anlayabiliyor mu? Ben anlayabildiklerini düşünmüyorum. Anlamı bu değil yani. Anlama e, kelime vektörlerin arasında ilişkileri kapsaması ya da graflarla kapsaması değil bence. Ee, yani lojikten yoksunlar, yaratıcı değiller ve kendilerini düzenli eğitebilir misiniz? Yani bir kez kocaman bir korpusla eğitiyorsunuz, sonra fine tune ediyorsunuz. Olan bu yani. Bunu böyle tekrar tekrar eğitmek için çok fazla maliyet var. Ee, bunun dışında başka problemleri de var. Ee, gender and racial bias diye bir problemimiz var. Ee, bunlar cinsiyetçi ya da ırkçı. Çünkü içerisindeki veriler ırkçı ya da cinsiyetçi ve ayıklanmamış. Çoğu dil modelinde böyle bir sorun var. En son e, Google'ın eğittiği T beş sanırım sadece bu sorunu kaldırdı. Ama mesela G P T üç fazlasıyla ırkçı ya da BERT'te de bildiğim kadarıyla böyle bir durum var. Aynı şekilde e, eğitmesi çok maliyetli, e, doğaya çok zarar veriyor. Bunlardan bahsedeceğim. Mesela bu G P T iki. E, G P T ikiyi e, A P I'ını test etmek istiyorsanız transformer nokta huggingface nokta co'ya girebilirsiniz. Written by Transformer diye bir A P I var. E, burada Müslim kelimesini yazdım ve yani geri kalanı böyle şeylerdi yani. Tamamladığı şey teröristler üzerineydi <laughs> genel olarak. E, çünkü içerisindeki haberler bu şekilde, yani iç, eğitilirken içerisine konmuş haberler bu şekilde olduğu için onun da yapabileceği bir şey yok. Eğer bunlar filtrelenmediyse bu böyle bir ırkçılık göster göstermek durumunda. E, bu arada Hugging Face'i çok severim. Disclaimer yapayım. E, Hugging Face sadece G P T ikiyi serve ediyor. G P T ikiyi onlar eğitmedi. OpenAI eğitti. Onun dışında e, burada şey görebilirsiniz, işte kadın kelimesine işte sassy gibi, işte yani Başka dancer gibi böyle şeyler daha yakın, böyle işte objeleştirme, e, şey yapma, e, aşağılama gibi şeyler daha yakınken erkeklere de işte genius, brilliant falan daha yakın embeddinglerde. Bu bir işte iki boyutluya indirgenmiş bir embeddingin görselleştirilmesi. Ee, bunun dışında bir tane çalışma yapmışlar ve bu çalışmaya göre e, parametre sayısı arttıkça, yani modeller daha büyüdükçe e, şeyler artıyor, cinsiyetçilik artıyor. Mesela işte burada kadınların, e, kadınların stereotipik olarak çalıştığı gösterilen işler var. İşte resepsiyonist, nurse gibi. E, bunlar böyle e, şey bir şekilde ölçülmüş. E, yani kadın kelimesinin e, receptionist kelimesiyle aynı yerde bulunma olasılığı parametre sayısı arttıkça artıyor. Yani bu gözlenmiş. Burada işte sıfırın altındakiler e, kadın, e, sıfırın üstündekiler de erkek. E, zamanla azalıyor gördüğünüz üzere. Erkeklerde de işte C E O, scientist, engineer daha yatkın. Software developer mesela daha yatkın. Çünkü yani tekstlerde bir şekilde, yani bunların eğitildiği verilerde o kelimeler daha çok birlikte geçmiş yani. Bu yüzden böyle. Bu G P T ikinin bu arada e, embeddingleri üstüne yapılmış bir şey. E, parametre sayısı olarak da parametreler gittikçe artıyor e, ve bu birazcık sıkıntılı. Ne açıdan sıkıntılı? Doğaya çok zarar veriyor ve demokratizasyon azalıyor. Demokratizasyonu da az sonra değineceğim. Burada hepsinin e, parametre sayısını görebilirsiniz. G P T üç gördüğünüz üzere kocaman bir model. E, demokratizasyon ne peki? E, demokratizasyon yapay zekanın böyle e, çok şanslı ve zengin bir azınlıktan alınması ve herkesin kullanıma açık hale getirmesi. Bu çok önemli bir trend ve devam etmesi gereken bir trend. Şöyle düşünün, yani e, bu yapay zeka pre-trained modelleri sadece parasını veren ve seçilmiş insanlara açık olursa, mesela işte e, bildiğim kadarıyla Palantir yapıyordu. E, polisler için şeyler var, yüz tanıma sistemleri var. E, bu sadece polislere açık olacak mesela. Sadece devlet kullanabilecek ve yapay zekayı kötü e, şey için ne derler, e, insanları daha fazla kontrol altına alabilmek için kullanabilecekler. Mesela bu yapay zekanın e, demokratizasyonunun ne kadar önemli olduğunu gösteren bir tane örnek. Onun dışında orta ölçekli şirketler, şirketler yapay zekayı kullanabilmeli ki bir şekilde yarışabilsin, yani rekabet ortamında kalabilsin. Ee, bu son çıkan e, G P T üçten önce biz işte BERT'ü alıp işte cluster'lardan alıp böyle işte kendi bilgisayarımızda eğitebiliyorduk ya da işte T beşi eğitebiliyorduk, hala eğitebiliyoruz. Ama G P T üçte böyle bir şey yok.
Ve, e, sadece OpenAI bunu, e, Microsoft'la anlaşarak paralı olarak, e, bir takım insanlara işte, e, erişim vereceğini duyurdu. Bu demokratizasyona çok ters bir, e, yaklaşım ve umarım bu bir trend haline gelmez. Yani Google ya da Facebook bunları trend haline getirmez ki biz de, e, ken-, hala böyle evimizde BERT eğitebiliriz. Eee, böyle. Eee, environmental damage kısmında da şunu söyleyebilirim. Normalde bunları eğitmek için işte tek bir bilgisayarda eğitmek işte yirmi yedi sene alıyor mesela G P T ikiyi. Ve bunun bir karbon emisyonu var. Bu karbon emisyonu da bütün beş tane arabanın böyle şeyi, e, bütün hayatı boyunca çıkarabileceği karbon emisyonu kadar. E, G P T üçü üç yüz elli beş sene eğitmemiz gerekiyor. Yani ben bunu hiç hesaplamadım ama siz hesaplayabiliyorsanız güzel bir şey. E, Emma Strubell'in paper'ı var bunun üzerine. Ben oradan almıştım. E, doğaya verdiği zararı hesaplayamıyorum ve Nvidia'nın söylediği bir şey var. O da, e, işte bu sinir ağlarının doğaya verdiği zararın yüzde sekseni, e, eğitilmesi sırasında değil de inference, yani tahminde bulunduğu sırada geliyor. E, ki bu da doğaya ileriki zamanlarda ne kadar zarar vereceğini birazcık böyle düşünmemize sebep oluyor. Son soru olarak da biz işlerimizden olacak mıyız? Bu dil modelleri gidip kod yazıyorlar falan filan. Hayır. En azından şu an değil. Ama, e, birkaç dil modelinden sonra da değil. Yani işte ben bunu söylediğim zaman diyorlar ki ama G P T dört, G P T beş yapar. Değil. Yani bunların, e, üretime çıkarılması için birincisi çok yavaş. E, kocaman bir model çünkü çok yavaş. İkincisi, e, bu sadece yani şöyle anlatayım. Bunun tek yaptığı şey şu. E, bir cümle veriyorsunuz. Bu cümlenin sonunu tamamlıyor ve bu sonunu tamamlarken de olasılıklar atıyor. İşte diyor ki yüzde elli ihtimalle şunu söyleyecek. İşte yüzde bilmem kaç ihtimalle bunu söyleyecek. Sonunu tamamlıyor cümlenin. Tek yaptığı şey bu bunun. Ve, e, insanlar bunu fine tune ederek kod yazdırıyorlar. Ama bu kod işte sadece Stack Overflow'da olan bir veri. Yani siz atıyorum mesela bir open source, e, şeyin yeni bir versiyonu çıktığı zaman, open source bir, e, yazılımın yeni versiyonu çıktığı zaman buna ayak uyduramayacak G P T üç. E, çünkü düzenli olarak eğitemiyorsunuz. E, bunun dışında dediğim gibi cinsiyetçi ve ırkçı. Bu yüzden işte hikaye falan yazdırırken bayağı bir sıkıntı var. Ee, bunun dışında da yazılımcılık, o bu şu, bunlar çok büyük disiplinler ve siz bunları yapabilecek bir know-how'a sahipseniz para verip bunu robota yaptırmazsınız. Çünkü Eee, yani, işte, G P T üçün mesela, işte, çok uzun, eee, query'leri anlayamadığı tespit edildi, işte. Eee, yani kod dediğiniz şey zaten karşınızdakine anlatmak için ve bunu çok keskin ve daha iyi anlatmak için yazılan bir şey. Bunu neden insan diliyle yazarız ve bunun üstüne para veririz bir de? Hani, bu soruyu cevaplamak lazım. Böyle bir opportunity cost'u var bunun. Bu yüzden hayır, şu an değil. Yeni bir JavaScript framework çıksa bu arada onu da yazamaz. Çünkü eğitim verisinde bu yok yani. Hani bana şey diyorlar bir de bunun dışında, işte, Merve sen kendini rahatlatıyorsun şu an falan filan. Eee, kendimi niye rahatlatayım bunları söyleyerek? Ben de yani yar-, yapmak istediğim şey, nihai olarak yapmak istediğim şey araştırmacı olmak. Hani master'ım bitince bunlar üzerinde araştırma yapmak ve bu modelleri çıkaran insanlardan olacağım. Hani o yüzden hani oturup benim kendi işimden olma gibi bir durumum yok. Neyse, e, soruları alabiliriz galiba. Beni bu hesaplardan takip edebilirsiniz. İzleyeyim. Ee, ezber bakıyorum. <chuckles> Teşekkür ederim. Sanırım ben bayağı bir vaktimi aştım ve şeye, e, zamanımız kalmadı. Q and A zamanımız kalmadı. Benim Twitter hesabıma sorabilirsiniz.
Yani soru varsa alabiliriz sanırım.
Sanırım kimse soru sormayacak. N L P için kaynak önerebilir misiniz? N L T K'in kitabı var. Ee, Christopher Manning var. Stanford'da N L P dersi veriyor. Onun dersleri herkese açık. Ee, Coursera'da dört tane çok güzel, e, kurs var. N L P Specialization'ı üstüne. Ee, başka düşünüyorum. Ben de oralardan öğrendim genel olarak ne öğrendiysem ama onun dışında kullandığım yazılımın dokümantasyonunu okuyorum yani yaptığım şey bu biraz. Böyle. Başka soru yoksa var mı?
Başka soru yok sanırım.
O zaman ben sizi daha fazla meşgul etmeyeyim. Birazcık uzattım. Ya bu sunum normalde bir saat ama ben bunu böyle sıkıştırarak anlattım, ee, ve uygulamada yapamadım.
Yok. Hı hı.
Her seferinde içimizi rahatlatıyorsun yazmışlar.
Yok.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir sunumdu. Çok teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp geldiğiniz için çok sağ olun.
Çok şeyim böyle, şu sıra birazcık böyle civcivli bir zaman yaşıyorum, öyle mi denir? Ee, o yüzden umarım iyi yapabilmişimdir sunumu. Biraz şeyim böyle bir e, yorgunum. Ben davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım seneye tekrar e, yaparız DevFest Women. Tekrar görüşürüz.
Umarız. Umarız ki yaparız. Teşekkür ederiz tekrardan.